Merhabalar benim bakıma ve güzelliğe meraklı sevgili takipçilerim. Ben uzman eğitmen Deniz Kalender. Bugün sizlere heykeltıraş uygulamasının faydalarını anlatacağım. Vücudun bölgesel olarak belirli düzeyde ultrason dalgaları ve özel bir teknikle uygulanarak incelmeyi sağlayan cihaza heykeltıraş ismi verilmektedir. Sarkık cilt, lokalize yağ, fibrotik alan, çatlaklar ile gevşek ve yumuşak selülit bölgelerinin normalleşmesi için geliştirilmiş ses dalgaları ile yağ yakma makinesidir. Ultrasonik dalga ile çalışan sistem yağ çeperlerini küçülterek incelme sağlamaktadır. Kilo vermek ve bölgesel olarak incelmek isteyen kişiler bunun için yoğun diyetler ve düzenli spor gibi etmenleri hayatlarının bir parçası haline maalesef ki getirmek zorunda kalıyor. Ancak bu aşamada küçük müdahaleler ile birlikte bu sonuçların alınması da pek mümkün olmuyor. Fakat günümüzün güzellik teknolojileri ilerlemesiyle beraber vücut şekillendirmede birçok cihaz bulunmaktadır. Önemli olan burada bölgenin doğru işlemi etkin bir çalışma yöntemiyle yapmaktır. Faydalarını anlatacağım gibi heykeltıraş uygulamasında vücuda zararı var mı? Bunlarla ilgili de bilgi vermek istedim. Ultrasonik dalganın vücuda hiçbir zararı yoktur. Hiçbir dalga hamilelerde kullanılmadığı halde ultrasonik dalgada sadece gebelerde uygulanamamaktadır. Heykeltıraş işleminde vücuda yalnızca ultrason dalgaları verildiğinden herhangi bir zararı da bulunmuyor. Spor ve diyet gibi uygulamalar yaptığınız halde gitmeyen göbek yağları, bel simidi yağlanmaları söz konusu olabilir. Bu gibi durumlarda bölgesel zayıflama işlemlerinde faydalı bir şekilde etkin sonuç alınabilmektedir. Örneğin tek seansta etkili incelmek heykeltıraş zayıflama yöntemiyle mümkündür. Bu sayede kısa sürede vücut şeklinizi de değiştirebilirsiniz. Direkt olarak vücuda etki ederken 7 santimetreye kadar incelme gerçekleştiriyor.